Merhaba, ben iç hastalıkları doçenti Doktor Abdülhalim Şenyiğit. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Tıp Fakültesinden mezun oldum. Mezun olduktan sonra iç, iç hastalıkları ihtisasımı tamamladım. Ondan sonra İstanbul Medicine Hospital Hastanesi'nde yaklaşık on beş yıldır çalışmaktayım. iki bin on dokuz yılında doçentlik ünvanını aldım ve o tarihten beri İstanbul Medicine Üniversitesi ve Atlas Üniversitesi bünyesinde iç hastalıkları uzmanı ve diyabet uzmanı olarak görevime devam etmekteyim. Özellikle diyabet hastalığı üzerinde çalışmalarımı yoğunlaştırdım ve bu alanda çalışmalarımı da devam etmekteyim. Diyabet spesifik hasta bakmaktayım. Atlas Üniversitesi'nde görev olarak rektör danışmanlığı ve meslek yüksekokulu müdürlüğü görevim bulunmaktadır. Eğitimden sorumlu öğretim üyesiyim aynı zamanda tıp fakültesinin. Hastanemizde iç hastalıkları polikliniklerinden sorumluyum ve diyabet ağırlıklı polikliniklerinde yöneticiliğini yapmaktayım. İç hastalıkları anlamında dediğimiz zaman obeziteyle, tip iki diyabetle, metabolik sendromla e, özel ilgilenmekteyim. Ayrıca genel iç hastalıkları nosyonu adı altında olacak hastalıklara da bakmaktayım. Özellikle metabolik sendrom, obezite ve tip iki diyabet rahatsızlığı olan hastaları da üniversitemizde ve hastanemizde görmek ister ve ağırlamak isteriz.